Birlikte oluşturulmuş olan meşhur meydan. Hemen ortada bir fıskiye var. Bazen yazları o fıskiye sürekli su verebiliyor. Hemen sağ arkada da bakın, orada gün doğumunu ve gün batımını fresklenmiş olarak camları da görebiliyorsunuz. Solumuzda hemen Medea heykeli. <clears throat> Medea'nın hikayesi şudur. Lion diye bir adam, bir prens kralı, prens kendisi. Bir Gürcü savaşı, Kolhisleri fethetmek üzere buraya geldiği zaman Medea'yı görüyor ve Medea da o savaşta aşık oluyor. Aşık olduğu zaman bunlar zorlu bir aşk hayatı yaşıyorlar ve o savaş esnasında Medea ile birlikte zorluklardan aşarak evleniyorlar. Evlendikleri zaman Leon doyumsuz hale geliyor ve Kral e, Leon diye geçen bir kızı Guke diye biliniyor. Guke'ye aşık oluyor tekrardan ve Guke'ye aşık olduğu zaman bu sefer Medea Guke'yi kıskanıyor. Kıskandığı zaman da bu sefer Guke Medea'nın hayatını sonlandırmak için ona bir zehirli gelinlik gönderiyor. Gelinliği gönderdikten sonra Medea gelinliği giydiği anda yanarak ölüyor. En basit hikayesi budur. Bunun süreci çok fazla anlatımı çünkü Kolhisleri fethetme dönemleri var. O dönemlerden bu yana gelen eski zaman bir hikaye sahip. Hemen bakın bu tarafa baktığınız zaman bakın savaşan gladyatörün hepsi, bir tanesi Ion'dur. Diğeri ise onun yeni e, askeri olan diğeriyle birlikte verdiği mücadeleyi anlatır. Evet, meydan içine göre geçebiliyorsunuz.